İyi günler arkadaşlar. Webteyiz.Biz Photoshop'la videolu anlatım bölümlerine hoş geldiniz. Bugün sizlere Photoshop ile PNG resim yapmayı göstereceğiz. İlk önce bir resim belirliyoruz. Webteyiz.Biz logomuzu belirledik. Daha sonra Adobe Photoshop CS3 programımızı açıyoruz. Açtıktan sonra yukarıda gördüğümüz file dosyasına tıklıyoruz. Buradan Open açıyoruz. Daha sonra resmimizin bulunduğu kategorilere tıklıyoruz. Resmimiz masa üstünde. Resmimizi açalım. Logo açtık. Gördüğünüz gibi resmimiz buraya geldi. Daha sonra resmimizdeki siyah bölümleri silerek PNG yapalım resmimizi. Burada Eraser bölümüne tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Aşağıda Magic Eraser Tools butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra silmek istediğimiz yerleri silelim. Biz siyah bölümleri sileceğiz. Siyah bölümlere tıklayarak silelim. Siyah bölümleri siliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi siyah bölümleri sildik. Şimdi dosyamızı kaydedelim. Yine File, Save, Save As. Burada dosyamızı PNG biçimde kaydedeceğimiz için PNG butonuna tıklıyoruz. Kaydet diyoruz. İsmimizi değiştirelim. Kaydet. Burada None değil de Interlaced butonuna tıklıyoruz ve OK diyoruz. Şimdi resmimize bakalım. Gördüğünüz gibi resmimiz PNG oldu. Webteyiz.bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin arkadaşlar.